D J G B R.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Arkadaşlar bugün sizlerle kuzenimin yaptığı oyunu göstereceğim. Hatta bunun e, yapıldığı oyunu da göster, yani yapıldığı uygulamayı da göstereceğim yakın zamanlarda. Eğer e, kanalımız yüz aboneye yaklaşırsa falan e, göstereceğim arkadaşlar. Siz de oyun yapabilirsiniz. Arkadaşlar buraya yazıyorsunuz Ciber, bekleyin, Ber Fire yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Sonra arkadaşlar az önce yanlış yazdık arkadaşlar. Ciber Fire yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Yazdıktan sonra arama tuşuna basıyorsunuz ve üstteki arkadaşlar Fortnite gibi aynısı arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Online, ücretsiz. Arkadaşlar bu oyun için e, kötü yorum yapmayın. O kadar el emeği var arkadaşlar. Yani bu yaptığımız e, yaptığımız e, oyunların adı First Anvil Games. Siz de bu e, şeylere bakıp bunları indirebilirsiniz arkadaşlar. Yaptık yaptığımız yorumların. Yaptığımızda arkadaşlar e, iyi iyi yorumlar aldık ama gittikçe sonra böyle e, bakıyoruz arkadaşlar, kötü yorumlar gelmeye başladı. Ama e, siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha var. Onu da gösteriyorum. Bu arkadaşlar. Bu da Felina Labs. Onu da e, şeyim yap, e, öbür kuzenim yaptı arkadaşlar. Bu da biraz kötü ama bunu da indirebilirsiniz. Bu yani biraz kötü. Yani arkadaşlar kötü değil de bu da iyi. Bakın arkadaşlar yorumlarda oyun çok iyi ama çok sıkıcı. Oyunda otuz adamla başlıyor. Arkadaşlar sıkıcı ama çok güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Bayağı güzel. Yani ben oynayınca böyle leveller, leveller atlıyorsunuz. Adamları o, e, öldürmek kolay arkadaşlar. Ben de indireceğim az sonra. Yani siz de e, oynayabilirsiniz bunu. Adı Free Survival yazdım zaten çıkıyor. Resim böyle arkadaşlar. Ee, siz, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kuzenimin e, kanalına abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kuzenimin e, kanalı S M R elli beş. Öbür kuzenimin adı ise e, öbür kuzenimin e, kanalının adı ise Pala Baykuş yazar arkadaşlar. Siz de o, e, indirebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.